Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Swiper JS kullanarak küp efektli bir slider yapacağız. Şöyle hemen gidelim. Bakalım nasıl bir şey olacak. Demomuzdan ilk göstermek istiyorum size örneği. Şöyle sayfamın aşağısına ineyim. 3D Cube Effect. Bakın. Şöyle bir örnek olacak bizimki de. Buna benzer bir şey yapacağız. Şöyle hemen başlayalım. Get started diyelim. Bakalım sayfamıza nasıl tanımlıyormuşuz. Evet, CSS dosyamız şurada. CSS'imizi alalım. Ben indirmeyeceğim. Download ederek de tanımlayabilirsiniz. Direkt sitemizden de tanımlayabilirsiniz. Script'imi de alıyorum. Body'min aşağısına şöyle yapıştırıyorum. Evet, şu an referans ettik dosyalarımızı, projemizi. Bakın şuradan indirip de farklı bir şekilde de referans edebilirsiniz. Ben etmedim. Böyle kullanmayı tercih ediyorum. Burada da HTML dosyası olarak nasıl kullanacağımızı gösteriyor. Divlerimizin bakın class'ı Swiper Container, Swiper Wrapper. Burada slide'larımızın olacağı kısım, resimlerimizin geleceği kısım. Burada pagination kısmı var. Slider'ların altına hani 1, 2, 3, 4 diye veya daireler olur hani kaçıncı resimde olduğunuzu gösteren onlarla ilgili kısım. Burada swiper butonları var. İleri geri kısımları işte slider'ların. Burada da bir scroll bar var eğer kullanırsanız. Bizim örneğimizde bakalım nasıl olacak. Şöyle bir hemen tekrar geri dönelim demomuza. Küp efekti diyelim. Şöyle kaynak kodlarına gidelim. Hemen şuradan bakın. Div class swiper container, swiper wrapper. Şurada pagination'a kadar var. Burayı alıyoruz. Sayfamıza kopyalıyoruz direkt. Gördüğünüz gibi işlem bu kadar. Bundan sonrası CSS'e kalıyor. Hemen biz orayı düzenlemeden şöyle HTML body kısmımıza gelelim. Diyelim ki position relative. Yüksekliğimiz %100 olsun.
Sonra body'mize gelelim. Margin 0, padding 0 verelim. Background'umuza white diyelim. Bozmayalım. Şöyle sonra hemen container'ımıza ve slider'ımızın yapımına geçebiliriz. Ne diyor? Swiper container. Şu kısmı alayım. Hemen class'ımı tanımlıyorum. Sonra diyorum ki position absolute olsun. Container'ıma resmimin genişliği ve yüksekliği kadar, yani bu bir küp olacağı için ben de kare şeklinde fotoğraflar, resimler aldım. Benim resimlerimin boyutu 540'a 540 olduğu için ben de genişlik ve yükseklik değerlerimi 540 piksele 540 pikselde yükseklik girerek veriyorum. Şuradan top %45 aşağıda olsun. Left'e girmeye gerek yok. Ama da şöyle 0 olsun. Şöyle biraz ortaya gelmesi için margin left eksi 270 piksel diyelim. Margin top eksi 270 piksel. Divimizin genişliği ve yüksekliğinin yarısı kadar eksi değer verip ortaya getirmeye çalışıyorum. Burası tamam. Sonrasında neresi geliyor? Swiper slide kısmı var. Swiper slide kısmına gördüğünüz gibi backgroundlarımızı yerleştireceğiz. Resim dosyalarımızı. Onun için buraya da background ile ilgili şöyle neydi ismi? Swiper slide. Diyorum ki background position center, ortada olsun. Background size cover diyelim. Geriye başka bir kısım kalmıyor. Pagination kısmını CSS falan herhangi bir şey vermeyeceğim. Şimdi resim dosyalarımı tanımlayabilirim. Bakın şurada image dosyasında bizim kullanacağımız resimler var. 5 tane. Şöyle hemen isimlerini giriyorum. Doğa 1, Doğa 2, Doğa 3 diyorum. Buraya Doğa 4. Şuraya da son resmimi tanımlıyorum. Şöyle sayfamıza gidelim. Nasıl gözüküyor şu an acaba? Evet, şu an böyle gözüküyor. Herhangi bir şey yok. Script dosyası yok, kodları yok. Herhangi bir şey olmadığı için bir efektimiz yok. Hemen geliyorum. Şimdi bunun kaynak kodlarına gidiyorum. Zaten burada vardı. Hemen şurada aşağıda. Bakın, küp yapmak için şunlara ihtiyacımız var. Şurada script tagleri arasındaki alamadım. Şöyle alayım. Evet. Script tagleri arasındaki kodları aldım. Şöyle şu boşluğu kapatabiliriz. Şuraya yapıştırdım. Evet, şu an her şey hazır. Kodum çalışması gerekiyor. Şöyle sayfaya gidelim. Tarayıcıda bir çalıştıralım. Bakın. Şu an herhangi bir sıkıntı yok. Mouse'a tıklayıp sağa sola çevirdiğim zaman gayet iyi bir şekilde çalışıyor. Bakın, oldukça güzel. Örneğimiz bu şekilde sonlandı. Bir de size şu kısmı da göstereyim. Neredeydi o? Parametrelerini nereden bakabilirsiniz? Evet, Swiper parametreleri. Şurada mesela Cube Effect diyorsunuz. Bakın, Cube Effect için parametreler belirli. Şu parametrelere girip siz de kübünüzü oluşturabilirsiniz. Shadow offset değeri. Mesela gölgelerle ilgili, gölgenin scale ile ilgili. Burada değerlerle oynayabilirsiniz. Mesela cover flow effect var. İsterseniz onu da tanımlayıp gösterebilirim. Şu cover flow dersek değişmesi gerekiyor aslında. Şuraya diyelim. Bakın, efekt kısmı var. Burada küp diyor. Biz buna cover flow dersek bakalım ne olacak. Çalışacak mı? Evet. Bakın, şu anda cover flow şeklinde geliyor.
Efektimiz değişti. Bunu örnek olsun diye gösterdim size. Daha farklı şeyler yapabilirsiniz. İsterseniz tabi bunlarla da örnek yaparız. Ama kullanım oldukça gayet basit. Siz oradaki parametrelerle oynayarak işte daha farklı şeyler yapabilirsiniz. Bunun farklı bir örneğini de yaparız. Video çekeriz. Ben küp efekti göstermek istedim. Bununla kodlarını atarım size. Sayfaya daha doğrusu. HTML dosyalarını. Oradan bakabilirsiniz. Örneğimiz bu kadar. Ben bunu bir kübe çekeyim, değiştireyim tekrar küp olarak. Şöyle bakalım en son haline tekrar. Evet, örneğimiz bu şekilde. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.